Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft.
Survival üçüncü bölüm ama özür için birinci bölüm diyorum ben. Evet.
<laughs> Bahadır sen evde misin? Yalnız biz evi kaybettik.
Arası bir yer.
Bende bir sürü ayrım var, sen gel.
Yo,
Yani bir de şimdi giriyorlar. Server da kasıyor yani.
vay anam, niye bana iron set yapmadınız? O kadar iron toplamıştık.
Bilmem ne de bilmem.
Acaba sen hangi mağaradalarsın? Ben evi bulmaya çalışıyorum da.
Yok ya. Bir tane şey vardı. Delik gibi bir şey vardı. Orada ironlar vardı. Onları aldım geliyorum.
Tamam gel de evi bulalım.
Ya ben eli, evi biliyorum. Ben de işaretli de ben şu an açlıktan ölüyorum ya.
Ben de ölmek üzereyim.
Ki. Çiğ yazalım. Zaten içine de git. Ama dur.
Oğlum ben...
O buğdayları bulduk da hiçbir işimize yaramıyor.
Ney?
Yumurtayı böyle kırdığın zaman şey olsun. Yumurta gibi.
Sen evde misin?
Ne dedin?
Evde misin?
Ben evdeyim evet.
Dur yanına ışınlanayım. Oh be, eve geldim. Bahadır şunları al da iron set yap.
Ay abi ya bırak.
Benim setim bitti al. Bana yap.
Sen yap kendine ya. Ben
Ben mağaraya gideceğim.
Iron'ların hepsini aldın oğlum. Geri ver de.
Oğlum.
Neyse bırak. Neyse tamam sende kalsın, uğraşma gel.
Al yirmi dört tane attım sana şöyle. Ben hiçbir zaman setimi tamamlamıyorum. Kafa, kafa tarafı duruyor hep.
Buradan mı iniyoruz?
Ha, ben buradan bir yer kazayım hemen.
Dur ben de yandan kazayım. Bende kürek var mı lan? Bende kürek yok işte, sorun o.
Dur o zaman dur, biz burada bir yanlışlık var mı? Dur. Bunu artmaması için bir şey yapmak lazım her türlü. Abim ne kadar
Neredesin sen, girdin mi? Ben de kürek yapıp geldim.
Aha tamamdır. Abi sonunda adam gibi bir yer dedik.
Buldun mu? Bu ne ya böyle?
Tamam. Adam gibi yer. Oo ne oluyor?
Ne oluyor lan? Bahadır kır kır.
Abi niye kazdın ki orayı ya?
Yanlışlıkla oldu ya, dur. Ee, dur oraya taş koyacağım. Sen neyle kapattın kanki orayı?
Odun. Ay hemen odun.
Ben kumla ben şey, kum taşlarını alıyorum, kil yapıyorum ya. Ondan.
Sen torç koy bari ya. Torç var mı yanında?
Bakayım beş tane var ya.
Dur ya benim yanımda varmış. Sana şu torcu vereyim de bari.
At. Ağzından mı atıyorsun lan sen torçları?
Evet senin ağzından torç. Yeter bak. Bayağı attım zaten sana.
otuz dokuz tane oldu.
Buradan su akmazsa.
Çekil.
Akın.
Bahadır bu iş böyle olmayacak. İş başa düştü. Bu bunun adını mağara keşfi koyacağım.
Yo ben açtım ki yol kendime.
Sen buldun mu mağara?
Yok lan kendime güzel bir yol açtım. Hiç su çıkmayan bir. Aa mağara.
Hadi.
Çabuk ya çabuk, büyük bir mağara.
Ben de bu altını kazınca mağara çıkmasını seviyorum. Nerede?
Yani şurada çıktı hemen. Ya çok kötü bir mağara. Yo çok güzel bir mağara.
Al işte kanka bunları ya.
Al aynen ya, işimize yarar. Abi ne çabuk bitti benim pickaxe ya.
Bende ayrım var.
Bende ne var? Yok abi diamond pickaxe.
Hadi be.
Ne?
Diamond pickaxe çabuk mu bitti?
Aa azaldı benim canım. Neyse çok fazla azalmadı.
Bahadır buradan da altımızı kazarak bir tane çıkarsak.
Abi dur buradan bir giriş var.
Aa, iskelet sesleri duydum. Uf, inişe bak be. Yuh be.
Bahadır fazla şey sesli konuşma, senin sesin gelmiyor ya videolara.
<coughs> Fazla sesli konuşma mı?
Evet şey videolara sesin gelmiyor, çok bağırırsan benim ses de gelmez. Uf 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 mağaraya bak.
Oo, keşif lan.
Bahadır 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 harbi mağara bura lan. İçerisi Enderman dolu.
Oğlum bakma gözlerine lan.
Ha?
O ben pickaxe, bir tane daha pickaxe yapacağım.
Bakmıyorum yüzlerine de.
Kaç dakika çekmeyi düşünüyorsun?
Bilmem sen ne zaman girersen işte.
Aman bir çek birazcık bir dakikada.
Bak şurada Enderman var, aşağı gitme.
Bakma bakma geç. Topla topla şunları. Abi diamond'ı boşu boşuna harcama. Varsa şey pickaxe'in onu kullan.
Yok ki.
Ver şimdi. Al. Yalnız benim sesim yankılanıyor.
Ha?
Benim sesim yankılanıyor.
Bilmiyorum.
Sen de yankılanıyor mu?
Yo.
Tamam, sen de yankılanmıyorsun sorun.
Abi bu Enderman'e bakınca ne oluyor ki?
Ne?
Enderman'e bakıyoruz, Enderman bize saldırıyor.
Ee.
Hiç sevmiyorum bu Enderman'in bu huyunu. Adam
Abi bir de çok sert ya. Abiciğim üç can nasıl götürebiliyor ya?
bir vurdum mu üç can götürüyor zaten de.
O çok fazla olmuş. Uy uy uy. Bu ne demirdir abiciğim.
Sen topla ya benim. Abi mağaraya inmek de.
Abi biz mağaraya artık şey ya. Demir için değil de diamond.
Ama yani on kere iniyorsak bir kere buluyoruz.
Vallahi ben daha ilk kez indim buldum. Gördün hatta videomu.
Evet.
Ama çok sevindim ha. Ama buluşum güzel değil mi? Hani
Ani buluştu ya.
kaç tane bulursun? Ben kaç tane buldum?
Neyse Bahadır. Videoyu burada bitirelim. Hadi görüşürüz.